Biz hepimiz kalkanlarla yaşıyoruz. İnsanların bize dokunmasına, bir takım şeyleri paylaşmasına izin vermiyoruz. Biz de kendimizin gündemlerini paylaşmamaya çalışıyoruz. Ama bunu açmaya başladığımızda işte gelişme fırsatı orada oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla da merak, içgörü yaratma ve bağlantı kurabilme bence önümüzdeki dönemde en kritik olan unsurlar. Bunu da şöyle bir şeyle birleştireyim senin sorunun başlangıç noktasında. Değişen dünyada neyi görüyorum ben? Liderlerin şu anda en çok zorlandığı konu eskiden olduğundan daha fazla. Eskiden tek bir tane merkeze hesap veriyordu insanlar. Yani patrona hesap veriyordu, müdüre hesap veriyordu, cumhurbaşkanına hesap veriyordu. Şimdi 360 derece herkese hesap verme noktasındayız. Paydaş kapitalizmi denilen kavram gelişmeye başladı. O 360 derece paydaş hesap verme mekanizması o iletişim ve bağ kurmayı çok büyük önem kazandırıyor. Eskiden sadece bir ya da iki tane bizim performans indikatörümüz vardı. İşte buradaki izlenirliği ya da şirketin karını ya da pazar değerine bakıyorduk. Şu anda karbon emisyonuna da bakıyoruz, kadın erkek dengesine de bakıyoruz, ücret uçurumuna da bakıyoruz ve bu performans indikatörleri o 360 derece değişiyor ve hepsinden sorumluyuz. Bir de üzerine kurumsal liderler, yani şu anda bu yayını izleyen gençler de, şu anda kurumsal yerlerde çalışan insanlar da toplum tarafından dünyanın problemlerini çözmekle yükümlü görülüyorlar. Artık Cumhurbaşkanını, Başbakanı, kabineyi değil, insanları toplumun problemleri çözmek için yetkili görüyor toplumun büyük bir kısmı.